Özgürlük. Özgürlüğü düşünüyorum, acı çekiyorum. Bazı özgürlükler bana göre değil. Belki de ulaşamadığımdandır. Belki de peşinde koştuğum alışkanlıklardır. Aşkı düşünüyorum, zihin ve bedenle olur. Kendimi düşünüyorum, tüm istasyonlarda inecek var. Zihnimi zorluyorum, küreksiz bir sandal gibi denizin ortasında. Bazen korkuyorum aya, yıldıza bakmaya. Sanırım artık sevmiyorum daha önce sevdiklerimi. Evet, biliyorum. Bu dünya bana göre değil. Bir sen vardın, artık sen de yoksun. Hayat ve tüketim. Hayat ve tüketim iç içe geçmiş. Hasta olanlar iyileşiyor, bir başka yerinde felaket peyda oluyor. Biri diğerinin sonunu getiriyor. Seks, politika zehri, korku, acı, kazanç hepsi bir arada. Bir ömür bitip gidiyor habersiz. Daha dün ahırda dünyaya gelen, bugün havai fişeklerle doğum gününü kutlama aptallığı. Ne garip bir dünya. Her şey sahte ve suni. Sonu gelmez bir tüketim. Görünüş güzel, hormonlu kokusuz çiçekler. Şarabın, rakının da eski tadı kalmadı, aşklar da öyle. Ama sen halen güzelsin.
İki göz. Yangın, yangın mavisi iki göz. Uçuşur kelebekler göz bebeklerinde. Annelik duyguları güzel aşklarıyla. Asılı kalır anılar, sallanır beşikler, ninniler, çocuk sesleri. Ağırlaşır yük. Uzun bir yolculuğa çıkıyorum. Kalabalık sokaklarda durmadan, durmadan yürüyorum. Yürüdükçe kanıyor dudaklarımda düşüncelerim. Bir gün 1000 yıl kadar yaşlanıyorum. Rüzgar vuruyor buruşmuş tenime. Uyanıyor anlar belleğimde. Demir tadı kan renginde. Taşıyamayacak kadar yorgunum. Sonra sığınak arıyorum. Bir bir uçurumlara açılan. Zamansız esti rüzgar. Düşünce hapishanesinde duygusallığımla yenik, bilincimden eritirken duyarlı zamanı. Tövbe ettirdi yalancı aşklar gerçek aşka. Sebebi olup sebepsiz bozulan aşklar. Her çiçek mevsimi gelince açar. Ortam olmayınca şans olmaz. Yüreğimde sakladığım gerçek aşk, ezerken halden bilmez yosmalar. Ne bir çiçeği okşamak, ne de susuz bırakmak. Umutlar nefret, mevsimler anlamsız, savruldu zaman insafsız ve yargısız. Kime anlatayım seni, kim dinler? Kaç zehir kış geçti. Yapraklar döküldü, ağaçlar kurudu. Kız çocuğu. Zaman bir kız çocuğunun çığlığıyla uyandı.
Bu ilk bağırışı ve ilk nefes alışıydı. Vığlayan sesi, acemi kol hareketleri alışacaktı yeni dünyaya. Dayanabilirse gülmeyi, ağlamayı, ayakta durmayı öğrenecekti. Yumuk gözlerinde göründü göz bebekleri. Bir yıldızın kayışına benziyordu acemi kaçamak bakışları. Tövbe diyordu annesi. Çok uzaklara bakıyordu. Sevgi ve şefkatle. Baldıran sızısıyla kabarmış güzel çatal göğsündeki beyaz süt dayanabilir mi açlığına? İlk açlığı ve ilk doyuşunun serüveni. Çoktan terk etmişti sessizliğe küçük bedenini. Haydi uyu, uyu da büyü. Neler neler bekliyor seni. Gül ve kül. Hiç başlamayalım. Biliyorsun her başlangıç bir son. Başlamak istiyorsan eğer acımıyorum sana. Ya yaşadıklarınla barış ve unut, yoksa kronik bir hastalık. Bir değil, bin aşk olsa da hepsi bir zehir. Çok şey istiyorum senden. Bir kadın melankolik aşık olan erkeği sevmez. Çünkü özgürlüğü gider. Sana özgürsün desem bana mecbursun. Beni sevmekten de özgürsün. Senle beni düşün. Gül ve Zeynel. Dur, öylece kal. Belki bir gün bir şiir olur. Belki de sonsuz bir aşk. Bunu kestirmek zor. Yaşamaktan başka şans yok. En güzel aşk yaşamaktır. Haydi, haydi, haydi gül biraz. Bir gülsen nar çatlar, dökülür taneleri afyon gözlerinde. Saçların simsiyah bir bulut olur. Biliyorum neden siyah sevdiğini.
Senin yaşadıkların benimse karşı koyduklarımdır. Dayanabilir mi yüreğim her uçurum kenarına? He desem koparacak. Uçuyorum. Uçuyorum beyaz bir bulutun üzerinde. Sonuç, bulut, duman, kül ve gül. Uçurtmam. Dur öylece kal bir yıldız misali. Bugün rüzgar da asi. Savur saçlarını rüzgarda, şeytana inat. Alışamadım tövbeye, asi dişlerin bembeyaz, asi bakışlarında hoyrat. Tılsımını yitirdi bir akşam, masada yarım kadeh şarap. Sonsuz bir gece. Sabah çok uzak. Annemin ninnileri gelir aklıma. Sütten kesilmiş bir çocuk gibi baka kalır gözlerim. İnan. İnan sevgilim inan. Halen öyle. Öylece temiz kaldı gözlerim. Şimdik büyüdüm. Ulaşmak istediklerim ezip geçtiler. Daha sonrakiler batık gemiler. Tüm çektiklerimin bedeli, yaşadıklarımın hepsi. Zafiran gri bir yol. Uçurtmam bir kadının eteğinde takılı kaldı. Ali amcanın kitabını okuyorum. Ne zaman bir kitap okusam zihnim karışır. Anılar gelir aklıma bir bir çevrilirken sayfalar. Geride ne bıraktıysam tekrar dönerim onlara. Kitap da uzadıkça uzar. Bitmeyen hikayeler, delirme sınırında cinnet getiren ütopya, haberlerde intihar. Düşünürken içimizde bir yer, haksızlık su başlarında. Işıklı reklam tabelaları, sokaklarda cankeler, gittikçe çoğalan fahişeler, şizofren, kronik hastalar.
Biliyorum. Ömrüm kötü anlara tekabül. Hafızam da gittikçe zayıflıyor. Eski tanıdıklarımı unutuyorum. Sisli bulutlar arasında isimler. Gözlerim yumulurken gök boşluğunda verilmiş bedeller. Kitabın son sayfası. Ne olursun kalbim unutma.